Geç kalmış bir paket kadar soğudum senden be prenses. Geç kalmış bir paket kadar. Çal abi çal. <laughs> Ver sesi be abi, ver sesi. <laughs> Başka ülkede yaşayamayız be ha. Nasıl gidiyor abi hayat? Biraz efkarlı gibisin.
Hayat zaten boş abi.
Valla. Kim üzdü abi seni ya? Kim üzdü seni ya?
Oluyor öyle.
<laughs> Oluyor öyle. Herkes hoş geldi kanala arkadaşlar. Ben Eray Topluoğlu. Bugün bu güzellikle artık bir date yaptık. Artık bir buluştuk. Özlemiştik birbirimizi. Evet, neydi arkadaşlar lafımız? Geç kalmış bir paket kadar soğudum senden prenses. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi bugün çok işimiz var. Aslında İstanbul içerisinde bir sürü işim var. Hava da güzelken benim perşembe cuma çekim var. Bugün çarşamba. Dedim hava bugün bulutluyken hem Perşembe cuma işimizi yapacağız. Bugün de biraz da keyif sürelim dedim. Arkadaşlar yakında Instagram'da çok güzel bir haber duyuracağım. Güzel bir çekiliş yapıyorum. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Çok güzel bir çekiliş yapacağım. O yüzden şu anda Kadıköy Milli Piyango Dairesi'ne gidiyorum ki çekilişi yaptıktan sonra hapse girmeyeyim. Bunu yasal yollarla nasıl yapılıyor bir öğreneyim. Ya ben çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten şu yaptığınız yorumlar falan beni deli ediyor. <laughs> Yani deli ediyor derken inanılmaz mutlu ediyor. Abi böyle attığınız D M'ler, istekleriniz, gösterdiğiniz sevgi falan yani. Ya hacı e, inanılmaz abi ya. Çok iyi insanlarsınız. Mükemmel bir kitleye sahip olduğumu düşünüyorum. İyi ki varsınız gerçekten. Yani sadece ben değil, benim yakın arkadaşlarım bile gelip yorumları okuyor tek tek böyle. Kanka diyor ne güzel insanlar, ne güzel yorumlar var. Hoş. Allah. Geç hacı. Geç, zaten düşürdünüz beni. Şu yerdeki, bak şunların şakası yok, bunu hep söylüyorum buraya geldiğimde. Şimdi şuradan sağdan şöyle şehrin bir içine giriş yapalım, tamam mı? Şöyle sağdan güzel bir şekilde böyle şehrin içine yemek vakti. Çok özür dileyerek şuradan sol yaptık. Ayağımız yere koymadan halıyla halıyla karşılamışlar bizi. Şuradan ayağımız yere koymadan hala koymadım. Hala koymadım. Hala hala Allah! <laughs> Evet, misyon görevi başarıyla tamamlandı. Bir araba daha geliyor. Acaba kim terste? Kestiremiyorum. Sağ sinyalimizi yaktık. Milli Piyango Dairesi yakınlarda bir yerde olması lazım. Bulacağım, çok az kaldı. Kokusunu alıyorum. Bir koklayayım hatta. Düz, düz, düz. Kokusu düz geldi. Evet, Kadıköy bildiğimiz gibi mal indirim indirim var. Arabalar bekliyor. Ben şuradan hemen sıyrılacağım.
Bir daha, bir saniye, bir saniye. Of. Aha da bulduk. Vallahi bulduk. Milli piyango diyor. Bakalım hapis cezası mı var? Ne var bu işin ucunda? <laughs> Allah korusun. Şöyle bir duralım, tamam mı, güzel bir şekilde. Vitesi bir de bırakalım ki motor kaymasın. Şöyle yaptık. Allah. Evet, artık bir videoyu kapayım. Bir içeri gireyim, bir bakalım ne var ne yok.
A few moments later.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> tekrar hoş geldiniz. Modum çok düştü. Çekiliş yapamıyoruz. Milli Piyango Dairesi'ni aradım. Bizim devlet memurlarımız bildiğiniz gibi çok cana yakın, sevecen konuşurlar. Ben de aynı telefonla o şekilde konuştular. Ben çok sıcak olmama rağmen onlar çok sıcaktı. Hani ben on kelime ediyorum, onlar bir kelime ediyor. İnanılmaz bir meblağ istediler çekiliş yapmak için, yasal bir çekiliş yapmak için. Yasal olmazsa da savcılık mavcılık hesap kapanması bir şeyler böyle anlattı durdu. Kötü şeyleri. Of of, çekiliş iptal. Geçin hanımefendi, buyurun. Buyurun. Boğazıma düğümlendi her şey ya. Allah. Gelmiyorum gelmiyorum. Böyle arkadaşlar, benim modum düştü. Şaka bir yana üzüldüm arkadaşlar. Kapıyorum videoyu ya. Konuşasım yok. Dilim damağım kurudu zaten. Şurada tanıdık müşteriler, tanıdıklarım var. Gideyim onlarla birazcık sıcak şarap içeyim, kendime geleyim. <laughs> Ulan. Vallahi kötü oldu ya. Neyse abi, her işte bir hayır vardır dedik biz de. Marka olarak. Yazın inşallah diyelim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bu böyle çok kısa bir video olsun ya. Çerezlik. Çerezlik. Bir şeyim olsun yani, bir terim soğusun, bir modum yükselsin, açacağım. Görüşürüz. Şurada bir tanıdıkla bir selamlaşayım ben. Motor buraya girer mi? Girer işte, bak mis gibi. Ne haber? İyi kanka. <laughs> Eyvallah.
Öyle bir denk geldi ki bir ara seninle de konuşacağım.
Geldim işte. <laughs> Gökhan abi burada mı? Ha, yok mu?
Kaçta gelir ben bilmiyorum da.
Şu an saat iki, üç, bir yarım saat, bir saat.
Ben nereden bileyim oğlum?
Tamam. Seninle ne zaman konuşalım?
Ben senin numaranı alsam fotoğraf falan çekiyorsun herhalde.
Ta o... Tabii tabii. Aha.
Bir numara tanıdım.
Konu ne? Olu veririm de. Tanırsın ya, çekime falan geliyordum ya.
Şey tanıyamadım.
O kadar.
Dur çıkarayım işte. <laughs> Oldu mu? <laughs>
Ben yine gideceğim menü, tanıtım, Instagram.
Oluyor kanka.
Buram bende de makine var. Ben de çekerim istiyorsan.
Doğru, sende de var değil mi? <laughs> Tamam, ben kuralları kalsın.
Makine çekmiyor ama. Makinenin arkasındaki çekiyor. <laughs> Bak ne yazıyor camda? Bende yalan olmaz. Ben hayatınızda gördüğünüz en dürüst, en şeffaf <laughs> çıkamadık geri geri ya. <laughs> Şöyle yapalım. Ne yapayım, ben de sizi Kadıköy'e gözlerim ya. Ulan yine çıkamadık. Ha, çıktık. Allah.
Of of. Tabii ki arkadaşlar öyle bir şey içmedim, yapmadım. Motor sürüyorum yani. Sadece iki dakika bir arkadaş selam verdim. Çekiliş olayı böyle. Ben birazcık size temiz hava aldırım. Şimdi boş verin çekilişi falan. Olmuyorsa vardır bir hayır. Değil mi kanka? Bir hayır vardır. Aman abi köpeğe dikkat et de. <laughs> Hector Luis Cafi. Allah Allah. Ne yapayım? Temiz hava aldıracağız dedik. Gelin size biraz temiz hava aldırayım ben. Az evvel dedim ben temiz havayı hepimiz hak ettik. Büyük ihtimal şu anda kar, yağmur, çamur derken evde hepimiz hapsolduk. Eskiden bu merdivenlerle bisikletten in, bisikletle inerdim arkadaşlar. Videosunu bulursam koyacağım. Ne günlermiş be. Şimdi şurada bir temiz hava hepimize ilaç gibi gelecek. Ben inanıyorum. Benim kötü enerjilerimi sizin de kötü enerjilerinizi yükselteceğim hemen. Bekle geliyorum, tamam. Bekle. Sen de birazcık hava al. Sen de birazcık hava al. Yakıştın oraya. Yakıştın. Gayet yakıştın. Pıs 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 pıs. Gel. Gel. Oh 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 oh. Ha neymiş? Ha neymiş? Hoşuna gitti mi sevilmek? Gitmedi galiba. <laughs> Herkes aynı şekilde seviyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu deniz anaları çok fena. Ben bunlardan korkuyorum. Den- yazın Kumla'ya giderdik. Kumla'da çok var bunlardan. Gemlik'te. Hele bunların bir de elektriklisi var böyle. Değdim mi fena yakıyor. Bilenler bilir. Şakası yok yani. O yüzden bende ayrı yerleri var bu deniz anaları. Beni korkutuyor. Ama biz buraya kötü şeyler düşünmeye değil, kafamızı rahatlatmaya geldik. Şimdi birazcık ekran başında herkes ayağa kalksın. Ben size hareketleri söyleyeceğim. İlk önce ayaklarınızı açıyorsunuz. Şöyle bir esniyorsunuz <laughs> aşağı. Gözünüzü kapatmayın. Sesi birazcık açın. Bak şimdi öyle derin bir nefes al, tamam mı? Sonra veriyorsun. Bir kez daha bak. Martılar uçuyor. Hayalini kur, tamam mı? Kendini iyi hisset. Bir kez daha, bir kez daha. Derin nefes ve al ver. Bu kadar abi. Bu kadar. Hatta gelin birazcık yürüyüş yapalım. İkisi sarı burada kalsın. Gidonu kitlemedim ama bir şey olacağını sanmıyorum. Yokuş yukarı orası. Buradan da gidemez. Denizden de kaçamaz. Böyle planlar yapıyorum kendi içimde. Kaskımız kafamızda. Soğuk yemiyoruz. Şöyle biraz yürüyelim. Selamünaleyküm abi.
Selam abi.
Buraya park etmek yasak ama. Oraya yürümeye üşendim. Bence yeterince deniz havası aldık arkadaşlar. Nasıl kiralanır? Biliyorum ben nasıl kiralandığını. Bu ekran ne olmuş ya? Kırılmış ya. Paramparça olmuş. Bisiklet mi kiralayacaktınız?
Evet.
Çok zor abi buradan kiralamanız. Baksana paramparça olmuş.
Geri zekalılar ya.
Böyle bir yeri niye kırarsın ki?
Geçiyor ellerine.
He? Değil mi?
Ne geçiyor ellerine geri zekalı? Şimdi bisiklet kiraladık.
Çalışmamıştır, adam sinirliymiştir belki.
Bence alkollü biri gelip vurmuştur. Kadıköy burası.
Ne var ya, çalışmamıştır, sinirlenmiş, vurmuş.
Değil mi?
İmamoğlu ne yaptı? <laughs>
<laughs> Bak benim gibi bir daha hava alıyor. Neye bakıyorsun öyle dertli dertli? Binelim şu motorumuza bir şöyle bir atlayalım. Vay be. Böyle bazen kafa dağıtmak güzel oluyor arkadaşlar. Oy.
I never let none of you close to me. I'm in the cut like I'm supposed to be.
Aman.
The ones that betrayed me had love for me. So they told me. So they making it hard. Taking it back to the old me. Don't play with the reaper. You can pray for what you sold me.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Koyma ayağını, koyma, gerek yok. Ayağını koyma. Bakışını dik tut, önüne bak. Girme dibine o kadar. Girme dibine o kadar. Arkadan takip et. Sinyalini kapat. Heh, tamam. Helal be. Bluetooth'la herhalde haberleşiyoruz. Seni geçmeyeceğim ama ben. Sen biraz tehlikelisin. Mutluyum ya. Bak ben böyle sahile mahale gittim. Kafa yapıyorum. Gayet iyiyim arkadaşlar. Gayet neşem yerinde. Biraz gülüp eğlenelim diye yapıyorum bunları ben. Yarış mı istiyorsun? Nereye gidiyorsun kanka?
Eve yakın zaten.
Gel buraya kim? İyi tamam. Taner burada mı Taner? Taner mi o? Burada motor durur mu lan? Bayağı zorlandım ha. Vallahi bayağı zorlandım. Neyse durdu. Araba da çarpmaz, tamam. Yakıştın ikisi girin araya. Bakalım Taner burada mı? Güzel ortam. Merhaba. Ba- bakıyor musunuz, çalışan mısınız?
Ee, çalışıyor.
Heh, bizim Taner burada mı ya? Onu soracaktım.
Ha Taner?
Heh, aynen.
Taner yok ya. Şimdi şöyle biliyor musun bilmiyorum.
Heh.
Taner ya eskiden oradaydı.
Aynen. Fenerbahçe.
Fener stadının karşısında ama Maçkolik bina.
Tamam, tamam.
Maç oraya gitsen arasan
Sağ ol dostum. Hadi eyvallah. Sağ ol. Sizde bir de bir şey soracağım. kırk bir numara Vans Old School var mı? Klasik. Ultra kaç taban olan ama. Yumuşak taban olan.
yani klasik old school'lar değil.
Hmm. Bizim arkadaş istiyor da bulamadı hiçbir yerde kırk bir numara. Öyle mi diyorsun? Tamam. Tamam. Tamam dostum. Tamam hadi kolay gelsin. Sağ ol çok. Kafamızı vurmayalım. Bu müzikten telif yer miyiz? Bak kediye bak ya. Ne kadar iyi değil mi? Ne güzel uyuyor be. Çıkıyor mu görüntüde? Bu tam daily vlog. Aa ben. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Şimdi takipçiler diyor ki ulan çocuk arkasına binmedi diyor. Nasıl bir şans kaçırdı değil mi? Bu motorun arkası niye bu kadar yüksek geldi bana ya? Ana. Heh tamam. Bayağı arkaya binmişim çünkü. <laughs> Evet güzel insanlar. Sola dönüyorum. Bir tanıdık daha var. Hemen ön kaldırıyorsun. Hemen ön kaldırıyorsun ya. Bir tanıdık daha var. Şuna bir ceza kesmek lazım da neyse. Aa, Akın abi değil mi o ya? <laughs> <laughs>
Değil mi?
Ha? <laughs> İyi abi dur bekle.
Şirket gibi kullanıyorsun bunu.
Abi ne yapıyorsun ya?
İyiydi.
Videodasın.
Ciddi misin?
Evet.
Oh yeah. Sana bayılıyorum. Böyle devam et.
Adam gel.
Böyle bir ülkede böyle zevkle yaşamak harika.
Vallahi.
Heyecan verici.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Latteler, flat white'lar.
Kahve içeceğiz mi? Bir de...
Kayıtta mı içeceğiz?
Yok, kaydan çıkıyorum. <laughs> Oralar off the record abi. Orada kayıt yok. Bir çıkayım ben kayıttan.
Take a little leap of faith, and I will do the rest. So if you want
Nasılsınız? İyi, sizi sormalı. <laughs> ben, ben de iyiyim. Ben de gayet iyiyim. Hazır oluyor mu abi kahve?
Evet.
Şu art yaparken tamam, o, o önemli.
O önemli.
Onu bekliyorum. Yapıyorsun bu işi be. İstanbul'un mu Türkiye'nin mi en iyi baristası diyeyim videoda?
Türkiye'nin mi?
İstanbul'un mu?
İstanbul'un diyelim ya.
İstanbul.
İstanbul.
<laughs> Tamam.
Abartma.
Tamam. <laughs> Sivitler fena. Geliyor mu? Hadi.
Herkes kendi işini yapsın.
Hadi.
I will be cooking Sunday breakfast all week long. We gonna go and skate on frozen lakes. Spend the morning baking cakes with the glowing of our love.
Ne yaptı abi ya?
Motoruma çarptı.
He? Ne diyorsun ya?
Motoruma çarptı.
Nerede motor?
Aşağıda. Beni atar mısın?
Gel çabuk bin. Nereye götüreyim?
Aşağı atla.
Soldan mı? Kaçtı mı sonra?
Kaçtı.
Ne, nereye gideyim? Sol mu? Vay şerefsiz ya. Park halinde miydi motor?
Giderken çarptı. Ters geliyordu. Ters çarptı.
Nerede motorun?
Yatıyor orada.
Düz mü?
Bak orada yatıyor.
E yakalayalım adamı. Düz mü?
Tamam, yatıyor orada motor.
Nereye gitti o kadın? Adam?
Ha iyi ki motorcu arkadaşlar. Ha sizi Sen miydin abi?
Nereye gitti?
Geçmiş olsun.
Benim.
Ya yakalardık söyleseydin ya.
Hem ters geliyor, ters gelirken çarptı bir de.
Evet.
Abi polisi arıyoruz.
Abi çok geç.
Bir dakika sakin ol sen. İyi misin sen?
Yok. Aslında biliyorsun sinirlen esnaf adam ondan uğraşıyor.
Abi almışlar plakayı. Bekle bir sakin ol bir.
Ha plakayı almışlar mı?
Almışlar sen sakin.
Gidin mi peşine?
Gitme gitme sakin ol.
O kadar sinirlendim ki ya.
Abi sen bunu kenara...
Rezilliğe bakar mısın?
Şu telefonu alın şuradan. Telefonu alın abi. Al telefonunu. Arabayı motoru kenara çek.
Çok geçmiş olsun. Sıkma canını abi.
Bekle abi polis geliyor.
Boş ver, kafanı düşünme.
Kaçtı gitti.
Abi sakin ol, polis arıyor. Gelme bu
Bir şey diyeceğim. Abi ben plakayı aldım, kamera açıktı.
Öyle mi?
Ben de ben de plaka ben de, sana yaptıkları da bende, sıkıntı yok.
Benim telefonumu da alsana.
Tam dur ya, duracağım, sıkıntı yok. Sen şuraya çek motoru. Güzelim motora vurup kaçmış. Arkadaşlar Gökhan abiyle tanıştık. Kendisi inanılmaz bir insan çıktı. Motoru da inanılmaz, kendisi de inanılmaz. Ofisine davet etti beni. Sohbet ettik. Neler neler gösterdi bana. Kendisi inanılmaz bir motorcu. Aklınızın ucuna gelmeyecek kadar sağlam bir motorcu. Çok da iyi bir insan gerçekten. İşte gördüğünüz gibi bazen kötü olaylar nelere vesile oluyor. Gökhan abi buradan videoyu izliyorsan sana da çok geçmiş olsun tekrardan. Çok üzüldüm. Ama herkes iyi, sorun yok. Arkadaşlar böyle bir rastlantı, böyle bir tanışma olmaz. Ama gerçekten Gökhan abi bundan sonra ömür boyu aklımdan çıkmayacak bir anı bıraktı bana. Ve bu şekilde de hayatıma güzel bir insan daha katmış oldum. Çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Dikkatli olun. Dikkat edin kendinize. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz değil mi? Görüşürüz. Bay bay.